Bugün Uluslararası Göçmenler Günü. Türkiye hem göç alan hem de göç veren bir ülke. Göç İdaresi Başkanlığı'na göre ülkemizde güncel olarak 5 milyon düzenli göçmen var. Resmi olmayan rakamlara göre ise sayının 13 milyon civarı olduğu söyleniyor. Oysa ülkemiz hızlı bir şekilde yetişmiş, eğitimli genç nüfusunu beyin göçü olarak kaybediyor. TÜİK verilerine göre 2021'de 103 bin Türk vatandaşı ülkeyi terk ederken bu sayı 2022'de 139 bine çıktı. Ülkemizin beyin göçünün yaş aralığı ise ağırlıklı olarak 25-29. TÜİK'in Yükseköğretim Beyin Göçü İstatistikleri 2021-23 raporuna göre yükseköğretim mezunlarımızın toplamda %2'si beyin göçüne uğramıştır. Türkiye yetişmiş beyin gücünü kaybederken kendi gençlerimize giderlerse gitsinler diyen zihniyet, göçmen olarak gelen ve sayıları 10 milyonu aşan çoğunluğu eğitimsiz kitleler için ise onlar bizim kardeşimiz, başımızın tacı diyor. Bu çelişkiyi halkımızın ve kamuoyunun takdirine bırakıyoruz.